ABCD bir eşkenar dörtgen, DCE açısı 25 derece, ECB açısı 45 derece, DFC açısı alfa. Yukarıdaki verilere göre DFC açısı alfa kaç derecedir? Arkadaşlar eşkenar dörtgende kenarlar eşitti bakın. DC kenarıyla BC kenarının eşitliğini gösteriyorum. Ve burada CDB üçgeni ikizkenar bir üçgen olur. Şurada bir daha çiziyorum bakın. CDB üçgeni ikizkenar üçgendir. Tepe açısı 25 artı 45'ten 70 derece. Geriye kaldı 110 derece. 2'ye bölüyorum. Şuradaki açılar 55'er derecedir. Şimdi bunu şekil üzerinde yazayım bakın. D açısı CDB açısı 55 derece. CBD açısı da 55 derecedir. CFB üçgeninden gitmek istiyorum. İki iç açının toplamı üçgende üçüncü açının dış açısına eşitti. 45 derece ile 55 derecenin toplamına eşittir alfa. 45 artı 55'ten 100 derecedir. Cevabımız B seçeneğidir. ABCD bir eşkenar dörtgen, AD eşittir DE eşittir DF, DCB açısı 70 derece. Yukarıdaki verilere göre EDF açısı alfa kaç derecedir? Arkadaşlar eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbirine eşittir. AD kenarıyla DE kenarı eşittir. Bakın DC kenarı da eşittir. Yine DF kenarı da eşit olarak verilmiş. Burada ikizkenar üçgenler oluştu. Onları görelim. Taban açıları eşittir. DFC açısı 70 derece. Geriye şuraya 180'e tamamlıyorum. 40 derece kalır. Yine bakın karşılıklı açılar eşitti. DAB açısı da 70 derecedir. İkizkenar üçgen taban açıları eşit 70 derece ve geriye 180'e tamamlıyorum. 40 derece. Şu şekilde çiziyorum. Z'yi görelim. İç ters açıdan alfa artı 40 alfa artı 40 eşit olur 70 dereceye. Buradan alfa 30 derecedir. Cevabımız A seçeneğidir.
ABCD bir eşkenar dörtgen, AF eşittir DC, DF eşittir FC, DCA açısı alfa. Yukarıdaki verilere göre DCA açısı alfa kaç derecedir? Arkadaşlar DF uzunluğuyla FC uzunluğu eşit verilmiş bakın. O zaman ikiz üçgen olduğu için taban açıları eşittir. CDF açısı da alfadır. Ve burada iki iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir. Bakın 2 alfa kadar olur. Yine şunu görelim. Eşkenar dörtgende kenarlar birbirine eşittir. DC ile AD birbirine eşit olacaktır. Böylelikle ikiz üçgen var bakın. Taban açıları yine eşit. Buraya da 2 alfa diyorum. Ve yine ADC üçgenine bakın. İkiz üçgen, taban açıları eşit olacaktır. Yani DAC açısı da alfadır. Buradan devam edelim. ADF üçgeninin iç açılarını topluyorum. Alfa artı 2 alfa artı 2 alfa 180 derece. Buradan 5 alfa 180. Alfayı 36 derece buluruz. Cevabımız D seçeneğidir. ABCD bir eşkenar dörtgen, CAE açısı eşittir EAB açısı eşittir alfa, AEC açısı 135 derece. Yukarıdaki verilere göre EAB açısı alfa kaç derecedir? Bakın şuralar eşit açılar, alfa ile gösterilmiş. Eşkenar dörtgende şunu bir hatırlatayım önce. Köşegen, bütün kenarlar eşit. Köşegen köşedeki açıyı iki eşit şekilde ayırır. Bunu hatırlattıktan sonra bakın CAB açısı 2 alfa, öyleyse ACB açısı da 2 alfa kadardır. Hatta buralarda 2 alfadır. Evet. AEC üçgeninde iç açıları topluyorum. Alfa artı 2 alfa artı 135 180 derecedir. 3 alfa 45 derece olur. Böylelikle alfa 15 derecedir. Cevabımız C seçeneğidir.
ABCD bir eşkenar dörtgen. Çevre ABCD 20 santim, AC 8 santim. Yukarıdaki verilere göre alan ABCD kaç santimetre karedir? Arkadaşlar öncelikle şunu bir hatırlatayım şurada. Eşkenar dörtgende köşegenleri çizdiğimizde eşitliğini göstereyim şöyle. Birbirini dik keserler. Şimdi B ile D'yi birleştiriyorum. Diğer köşegeni de çiziyorum yani. AC uzunluğu 8 santimdi. Öyleyse iki eşit parçaya ayrılır. 4 santim 4 santim iki eşit parçaya ayrılır. Çevre ABCD 20 santim verilmiş bakın. Eşkenar dörtgenin bütün kenarları eşitti. Öyleyse 24'e bölüyorum ve bir kenarı 5 santimetredir. Bakın buralarda oluşan dik üçgenlere bakın. 4 dik kenar, hipotenüs 5. O zaman diğer dik kenarda 3'tür. Yine 3, 4, 5 üçgenlerini görelim. Artık kenarlarımız belli, köşegenlerimiz belli. Alan ABCD'yi bulabiliriz. Alan ABCD. Köşegenleri dik kesişen dörtgenlerin alanı köşegenler çarpımı bölü 2 idi. Bakın AC köşegeni 8 santim çarpı BD köşegeni 6 santim bölü 2'den 48 bölü 2 24 santimetre karedir. Cevabımız D seçeneğidir. ABCD bir eşkenar dörtgen, DE dik AB, AE 3 santim, EB 4 santim. Yukarıdaki verilere göre DE uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar eşkenar dörtgenlerde bütün kenarlar birbirine eşitti. AB kenarı 7 santim. Bakın AD kenarı da 7 santimdir. Oluşan dik üçgende DE'ye x diyelim bakın. Pisagor bağıntısı uyguluyorum. Dik kenarların kareleri toplamı x kare artı 3'ün karesi 7'nin karesine eşittir. Buradan x kare artı 9 49 eder. X kare 40'tır. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. X böylece 2 kök 10 santimetredir. Bizden DE'yi istiyor. DE 2 kök 10 santimetredir. Cevabımız C seçeneğidir. Köşegen uzunlukları 16 santim ve 30 santim olan eşkenar dörtgenin çevresi kaç santimetredir? Çizerek gösteriyorum arkadaşlar. Eşkenar dörtgen çizelim bir tane. Evet, kenarları eşit.
Köşegen uzunlukları 30 ve 16 santimdir. Şimdi köşegenler birbirini dik keserler ve şu şekilde ikiye bölerler. 30 santim o zaman 15 15 ayırıyorum. 16 santimi de 8 8 ayırıyorum. Bakın arkadaşlar, dik üçgene 8 15 17 özel dik üçgeni oluştuğunu görüyoruz. 8 15 17. Bütün kenarlar 17 santimetredir. Öyleyse çevresi 4 çarpı 17'den 68 santimetre edecektir. Cevabımız E seçeneğidir. ABCD bir eşkenar dörtgen, AD dik DE, AD 5 santim, DE 4 santim, ECX. Yukarıdaki verilere göre ECX kaç santimetredir? Arkadaşlar eşkenar dörtgende bütün kenarlar eşittir. AD kenarı 5 santimse DC kenarı da 5 santimetredir. Bakın paralellikten şurada bir Z var. Yani iç ters açıdan dolayı 3, 4, 5 özel üçgenidir arkadaşlar. X 3 santimetredir. Cevabımız D seçeneği. ABCD bir eşkenar dörtgen, AB uzunluğu 4 cm, ABC açısı 120 derece. Yukarıdaki verilere göre alan ABCD kaç santimetre karedir? Arkadaşlar bakın şurayı B'yi doğrusal bir şekilde biraz şu şekilde uzatıyorum. C'den de bu şekilde indiriyorum. Dik bir şekilde birleştirdiğimde 120'nin yanı 60 derece olur. 60, 90, 30 derece. Eşkenar dörtgende bütün kenarlar eşitti. AB kenarı ile BC kenarı eşit olduğundan BC de 4'tür. 30, 60, 90 üçgenini hatırlayalım. 30 derecenin karşısı hipotenüsün yarısı kadar. 60 derecenin karşısı da 30'un karşısının kök 3 katı kadardı. Böylece arkadaşlar eşkenar dörtgenin kenarı belli, yüksekliği belli, alanını bulabiliriz. ABCD eşkenar dörtgeninin alanı tabanı 4 çarpı yüksekliği 2 kök 3'ten 8 kök 3 santimetre karedir. Cevabımız C seçeneğidir. ABCD bir eşkenar dörtgen, AC ve BD köşegen, AF eşit FB, EF 4 cm. Yukarıdaki verilere göre çevre ABCD kaç santimetredir? Önce şunu hatırlatayım arkadaşlar. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik keserler. Bunu unutmuyoruz.
Öyleyse bakın DB ve AC köşegeni dik kesişir. Yani şurada bir 90 derecelik açı vardır. Hemen muhteşem üçlüyü de hatırlayalım dik üçgenlerde. Dik köşeden hipotenüsün tam ortasına birleştirdiğimizde muhteşem üçlü oluşuyordu. Öyleyse bakın AF eşit FB olduğuna göre EF de AF'ye ve FB'ye eşittir. Böylece AF 4 santim, FB 4 santim, eşkenar dörtgenin bir kenarı 8 santimetredir. Artık çevresi bakın çevre ABCD 4 çarpı 8'den 32 santimetre eder. Cevabımız D seçeneğidir. ABCD bir eşkenar dörtgen, EF dik AB, EF 12 santim, DE 3 santim, EC 10 santim, BFX. Yukarıdaki verilere göre BFX kaç santimetredir? Arkadaşlar eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbirine eşitti. DC 13 santim olduğuna göre BC kenarı da 13 santimetredir. Burada EF'ye paralel olacak şekilde bir çizgi çiziyorum bakın. B'den AC'ye bir paralel çektim. Evet. Paralellikten dolayı BH da 12 santimetredir. Ve burada oluşan dik üçgen gördüğünüz gibi 5, 12, 13 özel dik üçgenidir. EC 10 santimetreydi. Geriye EH'a da 5 santimetre kalır. Paralellikten dolayı arkadaşlar EH 5 santimetre ise X de 5 santimetredir. Cevabımız C seçeneğidir. ABCD bir eşkenar dörtgen, BE 2 santim, DF bölü FE oranı 4 bölü 3. Yukarıdaki verilere göre BC kaç santimetredir? DF'ye 4K, FE'ye 3K yazacağım. FE 3K. Bakın DF 4K. Buradaki kum saatini görelim bakın. Şu şekilde bir kum saati var. Boyuyorum. Kum saatindeki oran 4'e 3 arkadaşlar. Ben şimdi şuraya 3M dersem, bakın AE'ye 3M dersem DC 4M kadardır.
Çünkü bakın oran 4'e 3. Öyleyse DC'nin AE'ye oranı da 4'e 3 olacak. 4M, 3M yazdım. Eşkenar dörtgende kenarlar eşitti. DC kenarı 4M, AB kenarına eşittir 3M artı 2'ye. Buradan 3M'yi karşıya attım. 1M 2'dir. Yerine yazdığımda M'yi BC kenarı DC kenarına eşittir. Yani 4 çarpı 2'den 8 santimetredir. Cevabımız C seçeneğidir. ABCD bir eşkenar dörtgen, AE eşit EB, CF eşit FB, alan DEF 9 santimetre kare. Yukarıdaki verilere göre alan ABCD kaç santimetre karedir? Arkadaşlar paralel kenarda da aynı şey geçerliydi. Önce şunu bir hatırlatayım. Eşkenar dörtgende bir köşeden kenarların orta noktasına birleştirdiğimizde bakın şu alan S, 2S, 2S, 3S diye bölünürler. Öyleyse bakın DEF'nin alanı 9 santimetre kareydi. 3S dedik buraya. 3S 9 ise S 3 santimetre karedir. S, 2S, 2S ve 3S şeklinde ayrılıyordu. Şimdi arkadaşlar eşkenar dörtgenin tüm alanı topladığımızda 8S kadardır. Öyleyse ABCD'nin alanı 8 çarpı 3'ten 24 santimetre karedir. Cevabımız E seçeneğidir. ABCD bir eşkenar dörtgen, ACE doğrusal, DE 10 santim. Yukarıdaki verilere göre BE kaç santimetredir? Öncelikle şunu tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişirler. Şöyle 90 derece olduğunu gösteriyorum. Arkadaşlar AC köşegeni ile D ile B'yi birleştiriyorum bakın. DB köşegeni birbiriyle dik kesişir ve şu şekilde eşit bir şekilde ayırırlar birbirlerini. O zaman şuraya H diyelim. Şuralar eşittir. DH eşittir HB'ye.
Bakın DEB üçgenine dikkatinizi çekiyorum. DEB üçgenine bakın. E'den inen, yani tepeden inen yükseklik tabanı iki eşit parçaya ayırmış. İkizkenar üçgende tepeden inen yükseklik tabanı iki eşit parçaya ayırıyordu. Bunu hatırlatayım tekrar. Öyleyse DBE üçgeni ikizkenar üçgendir. Çünkü E'den inen yükseklik tabanı iki eşit parçaya ayırmış. Öyleyse DE uzunluğuyla BE uzunluğu birbirine eşittir. Yani BE 10 santimetredir. Cevabımız E seçeneği.